Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, çok uzun zamandan beri Miramar görmüyoruz. Çünkü Miramar ne? Aa, adam eşli zaferde. Bukku'da neresi bilmiyorum. on üçüncü sıradaymış. Allah Allah. Vay sen şu işe bakar mısın ya? Adamın adını bilmiyorum. Sadece iki var sıralama olarak, sayı olarak iki var. Diğer yazının hiçbirini okuyamıyorum. Ya ne yapsak chat? Biz de mi böyle gidip Orta Doğu'da videolar falan çeksek ki rekorlar alsak? Anlamadım gitti ya. Vallahi bak, Avrupa tarafında oyuncu yok gibi bir şey oldu. Ben niye böyle oluyor bilmiyorum. Bir ara denemek lazım aslında. Başka bir hesaptan girip denemek lazım ya. Ben de merak ettim o taraflarda o, hani böyle hard maçlar geçmiyor biliyorum ama en azından çok oyuncu oluyor. Dur bakayım bir. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, eskiden Miramar'ı oynayanlar arkadaşlar gerçekten oyuncu gözüyle bakılıyordu. Hatırlayanlar var mı eski tayfadan böyle? Hani Miramar oynayan adam oyuncudur diyorlardı. Bilenler var mı? Şu bir. Şu iki. Bunları almam lazım chat. Kanka kaçma. Abi ayağından vurdum ya. Şu üç. Şarjör değiştiriyorum de. Şu dört. Aha bu. Abi adamlar mı ışınlanıyor? Bende mi sıkıntı var ya? Aha lan lan içeri giremedim. Tamam. Şunu bir basarsam buradan oynarım. O adam bana rushlamaması lazım. Kanka silah, ha aynen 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 silah lazım. Kral silah. Silahsız bu işler yürümez. Şimdi şurada bir enerjimi yenilersem benim için çok iyi olacak. Şurada sağ solumda hemen. Tamam, şarjörü yeniledik. Kanka hayır ya. Güzel oynadın lan. Güzel oynadın, helal olsun. Çok mermim yok, senden silah almam lazım. Tamam, bu iyi oldu. Çok uzaklardan birileri ateş ediyor. Oraya doğru dürbün var mı? Yok. Abi red zone düşüyor. Neyse kaykay alayım, belki lazım olur. Bir şey söyleyeceğim, burada kalan oyuncu yazmıyor chat. Eskiden yazıyordu. Önümde hemen.
Kusura bakma. Kusura bakma Kürdo. Tamam, şarjörü aldık. Neredesin lan? Kral orada ne yapıyorsun sen? Bot taklidi yapıyor bana ha. Üstümde üstümde sıkılıyor. Ama burada kaç oyuncu kaldığını görmüyorum ya. Şuraya bir molotof. Şuraya bir molotof daha. Arkaya doğru mu kaçıyor? Lan bende pink var. Bir şey oldu orada. Diğerinde, diğerinde. Kanka ya böyle bir şey diyeceğim, birileri geldi buraya. Robasal. Kaç kişi geldin kanka? Kanka neredesin lan? Kanka seni bulamıyorum ama ha. Tamam buldum şimdi. Hallettik. Aa, burada kaç kişi olduğunu görmüyorum. Bu çok saçma. Ya buradan gidebiliriz. Burada kimse kalmadı arkadaşlar. on iki leşle buradan uzaklaşacağız gibi duruyor. Şimdi buradan nereye gideriz diye bakıyorum. Bir San Martin tarafına gidilebilir. Aha. Aha. Bur- burada bir şeyler var. Burada bir karışıklık var. O karışıklığı düzeltmeye gidiyorum. Savaşmayın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen savaşmayın. Burada bu karışıklık. Neredesin lan? Neredesin Bambo? Kanka diğeri nerede? Tek misin burada? Cidden. Allah Allah. La ben nasıl öldüm?
Nasıl oldu harbiden o?
Nasıl oldu o? Canım full değil miydi benim?
Evet.
Harbiden tek atmış ki kaskı adam birader. Her neyse dur bakayım, o adamın yanına gideceğim ya. Bak biz de M S sıkıntısı yaşıyoruz biz bence, ondan oluyor bu. Şurada bir yerde o adam, tamam mı? O adamın damına ineceğim. Beni lootluyordur o. Bak bir şey diyeyim mi? O beni var ya sabaha kadar lootlar. O derece lootumuz iyiydi.
Ya benim çok iyi değildi de yanımdaki düşmanın iyiydi. sekiz x'i falan vardı. Ya M dörtle falan sprey atıp vursa anlarım da birader yani. S K S ile nasıl vurdun beni tik tak tok. Tamam şunu inip oraya rush atacağım abi. O adam orada zaten. Tamam beni lootluyordur büyük ihtimalle. Abi araç deseni de harika ya. Dur bakayım. Bununla pusu atılır aslında ha. Şimdi nerede lan bu? Hacı ha şurada. Şu dağı aşınca dur. Bak o adam orada beni hala lootladığını eminim. Ama oralarda bir yerde geziyordur da. Selamun aleyküm, bak hala orada. Beni lootlamamış lan bu. Oğlum beni lootlamaya gelmemiş harbiden ha. Baksana o kadar çok. Oğlum vallahi beni tilt ettin sen. Sen beni tilt ettin bir kere. Adam şey demiştir ya. Ulan buradan ne ekmek aldım be. Bak kan çıktı gördün mü? Hasar yazmadı orada gördün mü? Kan çıkıyor hasar yazmıyor. Bende bir şeyler oluyor. Sıkıntı var. Kanka vallahi beni tilt ettin ha. Bir tane headshot vurabildim. Oğlum kaskı yeleği niye almıyor bu? Hafif kırık da olsa almıyor herhalde. Aha. Kanka bir saniye dur. Bir saniye özür dilerim. Neredesin sen kanka? O arkadaş orada bana bakıyor büyük ihtimalle. Aynen öyle. Sık kardeşim. Çok iyisin. Devam devam devam. Olacak olacak. Bot taklidi yapıyor. Gel kanka ağzına yüzüne mermi al. Koca arabayı sürdürtüyorsunuz bana bak. O kille ezeceğim dur. Ha, al kardeşim. Gel sen de gel. Bot kardeş. Senin kill almam lazım. Yolda biri gidiyor. Yolda şurada. Çok uzak, çok uzak. Onu da yakalayacağım. Onu da geleceğim. Oraya da geleceğim kardeşim. Bekle. Orada durmuş bak o bak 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 bak. Çakal durmuş. Bize pozisyon açı arıyor. Lan gidiyor adam ya. Kardeşim bir dur. Dur bir şey yapmayacağız ya. Aha. O gitti. O gitti de burası birazcık celallendi gibi. Anlayamadım. Tabi burada orada bir kill var. Lan bir tane daha vurdum onu dur. Aha M yirmi dört atıyor bana oradan. Sıyırıyor bu arada.
Kanka tık tik tok. Tamam, uzun zamandan beri oyun oynamıyor olabiliriz ama bazen vuruş yapıyoruz ya. Abi bunu da alacağım bu arada. Almam lazım. Çünkü kanka bir sal, bir sal beni. Oğlum biraz önceki adam bizi nasıl vurdu öyle ya? S K S'li kafam hala orada ha. Oraya kafa attı biri. Ben şunu kill'i alıp oraya gideceğim. Ora orada duracağım ondan sonra. Orada bak bayağı fight var chat. Buradakiler ne yapıyor acaba? Kill'i bana saldı. Aha motorlu la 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 bisikletli kardeşim gel. Kardeşim benim ya. Şurada bir adam gördüm sanki. Kanka şu kill'i çaldırmayacağım ya. Ben kill çaldırmayı çok seven biri değilim. Lan. Hayır. Kanka sen her türlü patladın. Sen her türlü patladın. Lan. Kanka benim killleri çalma bak. Oraya nak yedi onlar. Hayır hayır ya. Nefret ediyorum böyle ölmekten artık. Ya gerçekten saçma sapan öldürüyorum kendimi ya. Adam tek başına bu ya. Bak altında adamlar var. Bak bunlar teaming mi yapıyor şimdi? Bak görüyor musun bak. Bak bu adamlar bu vurmuyor. Bak. Bu kolsuz beni vuruyor oradan ya. Ben burada adam olacağını düşünmedim bile. Ha o da gitti öldü. Bu arada Miramar daha zevkli geçiyor Erenlerden. Görüyor musun? Her yerden arabalar, adamlar. Sevdim bunu ya. Devam edilir.